Şakirtlerine girmeyiniz emreder.
Hani başta dedi ya demin, yani Kur'an'ın hükümleri bak her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Değil mi? Beşerin öyle değil. Beşerin zamanla çürüyor, gidiyor yani. Hükmü kalkıyor. Bak mesela diyelim ne kadar kanunlar değişmiş değil mi? Bir kanun yapıyorlar. Bazen bir ay sürmüyor, değiştiriyorlar. Şimdiye kadar ne kadar anayasayı değiştirdiler? Olmuyor bir türlü. Ama Kur'an anayasası değil mi? Ta Kur'an nazil olduktan şimdiye kadar bin dört yüz bin beş yüz sene olacak. Aynen tazeliğini muhafaza ediyor. Hem de ne zaman o anayasadan, Kur'an anayasasından uzaklaşmış, uzaklaşılmışsa hep musibetler gelmiş. Ne zaman Kur'an anayasasına tabi olunmuşsa hep ne olmuş? Nev-i beşer bir huzur içinde olmuş değil mi? Bak çözemedikleri mesele işte demin geçen hafta da bahsettik, bu faiz meselesi <laughs> değil mi yani? Allah Allah. E bak Kur'an iki kelime bak iki kelimeyle bu meseleyi çözüyor ya. Ne, nedir birincisi? Hürmeti riba. Yani faizin, ribanın haram oluşu bak. Kur'an ne yapıyor? Men ediyor yani. Faizi haram kılmış. İkincisi de nedir? Vücubu zekat. Yani zekatın vacip, farz olması. Değil mi? Bak bu iki mesele bütün toplumu ne yapıyor? Barıştırıyor. Toplumdaki müsalahayı temin ediyor. Ya ama işte bunu yapmadıkları için bu kadar kanunlar, kurallar, şeyler getiriyorlar, yine olmuyor. Değil mi yani? Ya işte Kur'an'ın hükümleri ilmi ezeliden geldiği için ebede kadar hükümleri bakidir. Değil mi Ali sana? Bununla alakalı aklına bir şey geliyorsa söyle.
Ya işte tabii eskiden böyle lisede, ortaokulda hani böyle imandan gelen bir şeyle hocalara şey yapıyorduk. Bazı solcu hocalarımız mesela faizi müdafaa ediyorlar adam. Ya hocam faiz haramdır, şudur. Adam gülüyor. Ya faizsiz hayat mümkün değil diyorlar. Yani öyle şey yapmışlardı ki yani bak. Eski idareciler de öyle yani mesela. Allah Allah böyle ağır. Halbuki bugün bak demek bizi uyutmuşlar ya. Bak bugün Amerika'da diyorlar faiz sıfır beş, sıfır yirmi beş, sıfır elli, o da yıpranma payı diyorlarmış ona yani.
sıfır yirmi beş.
Faiz de değil. Yani neyse de işte. Bak İngiltere'de yok, öbürsünde yok. Bizi böyle uyutmuşlar, uyuşturmuşlar yani ya. Ama Kur'an-ı Kerim bir faiz haramdır. Şimdi Allah Allah razı olsun. Şimdiki idareciler hiç olmasa tam kaldıramasalar bile faizin zararlı olduğunu, haram olduğunu ve insanlara zararlı olduğunu, bir zulüm olduğunu, zulüm aleti olduğunu herkes kabul ediyor bugün artık.
Haram olduğunu söyle.
Bak bugün faizi kimse müdafaa etmiyor. Sadece bazı vicdansız para sahipleri yani.
İmanı zayıf veya
Yani tabii paradan para kazanmaya çalışan böyle vurguncu insanlardan hariç artık bugün bütün insanlar faizin bak beşeriyeti müşevveş ettiğini yani bunu herkes kabul ediyor.
Ha, Allah razı olsun. İnşallah millet de uyanırsa tabii. Hep beraber bu gibi umumi musibetler umumun intibahıyla, umumun şeyiyle olur ancak. Madem idarecilerimiz bu şuura ulaştılar, bunu bu oyunu fark ettiler, öyleyse biz de millet olarak uyanmamız lazım bu musibetten, bu umumi felaketten, bu Kur'an'a mu- muarız bu hükmü, bu faizi kaldırmak için herkes dua etmeli, gayret etmeli, çalışmalı. Bu uğurda çalışanlara destek olmalı, yardımcı olmalı. Bunun yani tartışılacak tarafı yok. Uyutmuşlar bizi yani. Ta seksen senedir, doksan senedir böyle uyuttular. Hatta ta yüz, yüz elli senedir yani. Olur mu öyle şey ya? Yani faiz haramsa haram. Allah'ın emri bu yani. E bugün hani faizin faydasını bir kimse şey yapabiliyor mu? Bak burada sayıyor. Yani şeyleri de söyleyecek medeniyetin. Yani içki mesela. Düne kadar ya, düne kadar içkisiz bir Allah nasıl olur ya? Ya insan böyle içinden nefret edesi geliyor yani. Tövbe estağfurullah. İnsan. İdarecilerimiz ya, valilerimiz, milletvekillerimiz, bakanlarımız. Ya nasıl olur, içkisiz toplantı olur mu ya? Buyur bak elhamdülillah bugün yani utanıyorlar. Ya ne demek ya, içkili toplantı olur mu ya? Bir sarhoş adam seni nasıl idare edebilir ya? Orada toplanacak, içecek, ondan sonra da orada düzgün kararlar alacak beyefendiler. Ya böyle uyutmuş, uyutulmuşuz yani bugüne kadar ya. Allah. Eskiden bütün idarecilerin, hiç kimse kusura bakmasın, rektörlerden tut ta kaymakamlara kadar, ta valilere kadar en büyük vazifeleri neydi? Akşam bir şey yapmak. Yani nedir? Eh, bir eğlence şey yaptı. Oh, tamam. Oldu işte medeniyet, oldu şey. Aha işte böyle bak bütün devletler şey yaparken biz halen biraz daha, ya Türkiye gibi bir devlet niye bugüne böyle kalsın yani? Bütün devletlerden en üstün seviyede olmamız lazım. Çünkü ecdadımız zaten öyle ya. yedi yüz sene dünyaya meydan okumuşlar ya. Biz neden geri kalalım? İşte böyle içkiyle, uyuşturucuyla, faizle, haram yollarla bizi uyutmuşlar. İnşallah uyanıyoruz, uyanacağız. Bu konuda da devlete de, hükümete de yani her Müslüman sahip çıkması lazım. Her Müslüman değil, her insan, her vatandaş destek olması lazım. Ya bir avuç para babasının elinde kalmış memleket yani. Bir avuç, diyorlar yüz kişi değilmiş onlar ya. yüz kişi bak memleketin kaderiyle oynuyorlar. seksen dört milyon da yatıyor, uyuyor. Hükümet bir müsbet adım atmaya çalışıyor. Herkes böyle uyuşuk uyuşuk böyle şey yapıyorlar ya. Ya bir cehd, bir gayret, bir samimiyet olsa inşallah
Geçen biri güzel söylüyor. Diyor ki ya diyor bak hükümet ne yapsın diyor. Bak eskiden yasaktı. Bak bu dersler yasaktı değil mi? Bir araya gelebiliyor muydun? yüz altmış üçüncü madde vardı. Birine desen Allah'ı anlatsan gitse karakola dese ki bu bana dini propaganda yaptı. iki seneden altı seneye kadar. Sungur abi yıllarca eve yetmişten sonra seksen, seksenden sonra evine gidemedi. beş sene dışarılarda kaldı yani. Yani şeyden dolayı tarihçi hayat şeyinden. Misal olarak e şimdi hükümet mesela serbest bırakmış. Teşvik de ediyor. Şimdi vazife kimde? E vazife bizde, buyurun. Değil mi? Eskiden otobüse binerdik, hemen biriyle tanışır anlatırdık. Buyur okullara gidip anlatabiliyorsun. Şey, biz yatıyoruz diyoruz hükümet gelsin. Herkese iyi kardeşim. Biraz da bizim gayret etmemiz lazım değil mi? Ya Allah razı olsun. Evet buyur Atakan abi. O şeyi de ikiyi de okuyalım.
Biraz biraz yukarıdan alayım mı?
Ha,